Merhaba arkadaşlar, ben Amerikan Kültür Kolejleri Felsefe Grubu öğretmeni Yıldız Uyanık. Bugün sizlerle 20. yüzyıl felsefesinde Türkiye'de felsefi düşünceye katkıda bulunan felsefecilerden bahsedeceğiz. Bu dersimizde bu felsefecilerin bir kısmını işlerken bir sonraki dersimizde de geri kalan filozoflarımızdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu dönem filozofları dönemin karakteristik yapısı gereği üniversitelerin kadrosunda çalışan üniversite hocaları olduğunu daha önce söylemiştik arkadaşlar. Dolayısıyla ülkemizdeki filozoflar da o dönemde birer üniversite hocasıdır. Türkiye'deki felsefe çalışmaları 1933 yılında üniversitelerde yapılan reform sonucunda İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi bünyesinde açılan felsefe bölümüyle kurumsallaşmıştır arkadaşlar. Felsefenin temelleri ise bundan daha önce Tanzimat ile başlayan fikir tartışmalarıyla oluşturulmuştur. Bu çalışmalar birçok felsefeci ve düşünürün katkısıyla ülkede hızla yayıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Türkiye'de felsefi düşünceye katkıda bulunan filozoflarımızdan birincisi Hasan Ali Yücel. İlk ondan bahsedeceğiz. İstanbul'da çeşitli okullarda felsefe öğretmeni olarak görev yapmış. Milli Eğitim Bakanlığı görevini yürüttüğü dönemde tercüme bürosu kurdurarak felsefe ve edebiyat alanında çevirilerin yapılmasını sağlamış arkadaşlar. Özellikle hürriyet eğitim ve hümanizm kavramları onun felsefesinde önemli bir yere sahiptir. Hürriyet insan ve toplumlar için çok önemlidir. Özgürlüğün olmadığı yerde insan karakterinin gelişmesinde söz edilemez diyor. Ona göre özgürlük ancak insanın kendi kendine düşünebilmesiyle gerçekleşebilir. Bu açıdan insana saygıyı temele almış ve eğitim sayesinde, ancak eğitim sayesinde özgürlüğün yayılabileceğini söylüyor arkadaşlar. Ayrıca hümanist bir görüşe sahip olduğu için de insanlar arasındaki eşitsizlik durumunun kaldırılması gerektiğini, halkın eğitimini ve özgürlüğünü temele alan bir anlayış geliştirilmelidir diyor. Dolayısıyla felsefi açıdan özgürlüğe ilişkin birey ve toplumu sentezleyen eleştirel ve hümanist bir tavır sergilediğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer filozofumuz Nusret Hızır arkadaşlar. Yurt dışında felsefe, matematik ve fizik eğitimi almış kendisi. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi başta olmak üzere birçok üniversitede bilim felsefesi ve mantıkçı pozitivizm üzerine dersler vermiş. Felsefe Yazıları adlı kitabıyla da Türk Dil Kurumu 1977 yılında ona deneme ödülünü vermiştir arkadaşlar. Türk Tarih Kurumu'nda danışmanlık görevinde üstlenmiş kendisi. Şimdi ona göre felsefe ve bilim gibi sistemli insan faaliyetlerinin kendi dili ve özel kavramları olmalıdır. Felsefenin diyalektik çerçevede olduğunu belirtir ve antik felsefeyi benimsediğini dile getirir arkadaşlar.
Analitik felsefenin felsefe ve bilimin ortaya koyduğu önermeleri çözümlemeye çalıştığını söylüyor. Bu çözümleme işi oldukça yararlıdır diyor. Çünkü böylelikle bütünün parçalarının anlaşılması da kolaylaşır diyor. Tüm problemi analitik felsefe çözmüyor tabii ki. Çünkü analitik felsefenin sadece parçaya varmada işe yaradığını söylüyor. Bütünün kavranılması noktasında diyalektik yöntemin faydalı olacağı görüşünde kendisi. Diğer bir filozofumuz da Hilmi Ziya Ülken arkadaşlar. Hem Türk hem de İslam düşüncesi üzerinde görüşleriyle tanınmış. Felsefe, sosyoloji ve sanat profesörlüğünün yanı sıra Ordinarius profesör unvanına da sahip kendisi. Felsefenin dogmatik düşüncelerden arınarak hakikate yönelmesi gerektiğini savunuyor. Varlık alanında yapmış olduğu çalışmalar oldukça değerlidir. Ona göre iki türlü varlık vardır: sonlu ve sonsuz varlık. Sonlu varlık olan insanın sonsuz varlık hakkında hiçbir şekilde bilgisi olamaz ve insanın sonsuz varlık gibi yaşamasının imkansız olduğunu belirtir. Ancak akıl ve mantık aracılığıyla sonsuz varlığı düşünebileceğini ve sezgiyle onu hissedebileceğini söylüyor. İnsanın irade özgürlüğünün ve başkalarına karşı sorumlu olmasının temelini Allah'a karşı sorumlu olmada görür. İnsanın kendi benine ulaşmasının iç dünyasına yönelimle olduğunu ve bu dünyayı kuran insanın da insanlık adına tüm değerleri üretebileceğini belirtmiş arkadaşlar. Diğer bir filozofumuz Takiyettin Mengüşoğlu arkadaşlar. Değer alanı ile ilgili çalışmaları var kendisinin. Yani değer dediğim şey ahlakla ilgili diyor. Ayrıca yeni ontoloji ve fenomenoloji akımlarından da etkilenmiş ve bu alanda dersler vermiştir. Ayrıca sistematik felsefenin gelişmesine de katkı sağlamıştır. İnsanın ne olduğu sorunuyla yakından ilgilenir ve insanın ontolojik temelde antropolojik bir varlık olduğunu söylüyor. İnsanı tanımlarken onun tek özelliğinden yola çıkmanın yanlış olacağını belirtir. İnsanın ne var ne yoksa tüm yapısı ve eylemleriyle ele alınması gerektiğini söyler Mengüşoğlu. Ona göre insanın günlük hayatında gerçekleştirdiği her şey ahlak konusu içinde ele alınır. Bunlar bir bütün halinde incelenirse ahlakın ne olduğu anlaşılır ve dolayısıyla insan da anlaşılmış olur diyor. İnsan değer üreten bir varlıktır ve ona yaklaşırken bu değerler göz ardı edilmemelidir diyor. Tüm alanlarda üretken olan insana bütünlükçü yaklaşılması doğru bir tavırdır. İnsan kendini ve başkasını tanımalı çünkü ahlaki bir varlık olabilmenin koşulu buna bağlıdır diyor. Dolayısıyla Mengüşoğlu için insan kendi eylemlerinden sorumludur. Onun kişi olması bu sorumluluğu taşımasından kaynaklanır diye de sözlerini eklemiştir.
Diğer bir filozofumuz da Macit Gökberk arkadaşlar. Onu en çok felsefe tarihi adına yapmış olduğu çalışmalardan tanıyoruz. Dil ve düşünce üzerine de yoğunlaşmış ve sade bir Türkçe ile felsefenin anlaşılır olması için çaba sarf etmiştir. Uzun yıllar Türk Dil Kurumu'nun da başkanlığını yapmış o. Bir toplumda kültürel gelişmeyi sağlamak istiyorsak felsefeyi yaymalıyız diyor. Ayrıca insanlara çağın bilincini fark ettirmek felsefenin işlevlerinden biridir. Toplumun çıkmaza girdiği zamanlarda felsefenin insanları aydınlatacağını düşünüyor. Ona göre felsefe hayatın içindedir ve gerçeğin bütün olarak anlaşılmasını sağlar. Türkiye'de yapılan felsefenin ülkeyi aydınlatmaya götürdüğünü ve Türkiye'nin de Batı gibi bazı toplumsal evrelerden geçmesi gerektiğini belirtmiştir arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Konunun devamında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.